Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Minigames serimiz bir video daha beraberiz. Bu Minigames'te Smash oynuyoruz.
Smash. Bu kadar olay bitmiştir arkadaşlar. Umut'u ben sandınız demeyin.
Videoyu ben çekmiyorum.
Umut'u ben sandınız demeyin sakın. Çünkü Umut bu. Umut nerede? Ha, Umut bu.
Konuşma cazibemle.
Aynen, konuşma cazibesi dedi ki ben yapacağım. Sen L ile abartıyorsun. İğrenç yapıyorsun falan. <gasps> Abi bu ne? Aşa aşağıda su var. E, suya düşünce gidecek. Gideceğiz.
<laughs>
Abi sen nasıl bir arena açtın? Gözünü seveyim ya.
Abi çok güzel arena.
Oha, adam suyun içinden havaya uçtu var ya bildiğin. Oo, diğer kılıç.
Evet.
Ah, düşüyorum. Ah, ah.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz
Aa, ben de abi yemin ediyorum ezik gibi düştüm ya.
bakın böyle, böyle düşüyor.
Lan git bunu ya. <laughs> Abi kastı da önce ya. Abi bir canım kaldı şaka maka.
Abi benim bu ne biçim harita? Bir daha ben harita kurmayacağım.
Bence de abi. Aa, düştüm ben. Oğlum kazmayayım ya. Arkadaşlar bir sonraki roundda görüşmek üzere. Kazmayayım abi ya. Sallayın arkadaşlar, sallayın. Hadi görüşürüz bir sonraki roundda. Niye dedim biliyor musun? Çık bu odadan.
Evet.
Ben çıkıyorum abi.
Arena da mı kurayım? Garden arena.
Arena kur oğlum, arena çok güzel lan.
Hem de hiç kastırmıyor. Küçücük bir alan zaten. Hoş da bir alan. Dur ben bir su içeyim de. Ozan.
Umut'un oda açmasını beklerken ben.
Ben açıyorum ya abi. Açtım. Ben ben gireceğim. Devam edeceğim.
Sen hangi arena açtın oğlum, ben bilmiyorum ki. Neyse arkadaşlar, hadi girince görüşürük.
Arena. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Smash'in ikinci bölümüyle karşınızdayız. İkinci bölüm demeyeyim.
İkinci round round.
İkinci rounduyla.
Map'i değiştirdik. Umut'un açacağı map'e ben bip dedim. Kapa dedim, çık şundan dedim.
Şey,
Aa, zaten pert map o neydi abi ya. Suya bir takılıyorsun düşüyorsun abi zaten G G. Ben zaten oynayamıyorum abi.
ya yeni map'ler deneyelim dedik.
Premium'da yeniyiz biz. Yeni olduğumuz için de oynayamıyoruz abi her oyunu. Öyle. Neyse hadi baş...
Abi.
Aa, abi gavura fokus yapak. Gavura.
Gabura. Arkandaki gavur.
Aa. Oo, ben oraya mob çağırdım. Koyun çıktı lan. <laughs> Abi ya. Bu ne lan?
Bu pressure plate'e basınca ne oluyor?
Bas bomba bomba basma.
<laughs> Basma, basma dedik iyi ki değil mi?
<laughs> Merak ettim. Ya insan böyle içinde görünce merak ediyor.
Aa, web çağırıyor adam.
Köylü, köylünün etrafındaki itemlere bak.
Aynen.
Adam roket launcher aldı.
Uuu. Abi fokus oldu.
Abi adam roket launcher'ı iyi kullandı ama. Hemen bak.
Nerede lan? Aa, aa, fuck. Adam bitti sen. Gel buraya. Oha! Adama bir koymuşuz ikimiz. Fokus. Adam ortalığı parçalıyor adam.
Tamam, ben ayarladım tuşlarımı. Ya Optifine'e girdim ya abi.
Ben de Optifine'e girdim.
Şey hani aynen yakınlaştırmayı yanlış yere koymuşum abi.
Şey C T R L ile şey yapıyor değil mi? Çok gıcık o. O çok gıcık. Ben butonun ortası yapıyorum onu. Buton üç yapıyorum.
Abi o da olmuyor ya. Hoşuma gitmiyor.
Ben çok hoşuma gidiyor benim buton üç. Adam G G edecek hepimize. <gasps> Diye kılıç lan. Ha aldın lan sen. Ben de onun için tahta kılıcımı attım var ya. Adam uçurdun helal. Koçum benim. Adam orada doğdu. Gördüm, arkasından gidiyorum gizlice. Adam ikimizi de fake attı abi. G G'yiz lan.
Bak bak.
Acayip G G'yiz abi. Adam arkamda zeka. Adama vuracağına bana vuruyor.
Vuruyor.
Aa!
<laughs> Arada sana da geçiriyorum.
Sınırda kurtardım lan.
Lan. Sana gül vermek istiyorum.
O gül ateş topu fırlatıyor.
Ha.
Tabi. <laughs> Ne sanıyorsun?
Abi ben nereden bileyim? Çok oynamadım. İki defa mı ne oynadım bunu? Yani oynayabildim hatta. İtem topladım iki defa. Başka da hiçbir şey yapmadım. Bu oltayı ne yapıyorduk? Şöyle.
Olta çok pis uçuruyor. Tek bildiğim o.
Şöyle bir şey mi yapıyoruz? Adamı düşürüyordum lan.
Oo, kendi koydum pressure plate'e bastım abi. Allah'tan düşmedim var ya, süper bir yere düştüm. <gasps> Abi ne yaptın, gözünü seveyim.
Ne yaptım ben?
Abi oltayla bir koymuşsun öbür dünyaya, öbür dünyaya bilet resmen. Aa, bir ateş topu fırlat.
E, güzel bir şey mi yaptım?
Hiç güzel bir şey yapmadım benim açımdan.
Ya bilmiyordum ki olta. Tutup çektim herhalde seni.
Evet. Sonra da fırlattın.
İşte abi Minecraft'ta bu olmalı ya. Tutup çekmelisin böyle. Şu adamı tutup çekeceğim o zaman.
Lan git bu dünyadan. Git lan bu dünyadan.
Ana hayır.
Cici herif. Ah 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 ah. Çekil bu dünyadan. <laughs>
Beraber yaşayabilirdik ama.
Abi çok her yeri yıkıyorsun.
Beraber yaşayabiliriz. Ama adama gavur değil miydi? Ama adama gavurdu hani. Hani yanlış anlama.
Sen beni atarken güzel değil mi? Gitmiyorsun lan aşağı, ne oldu? Aa!
Oy!
Oha!
Oy!
Oha! Oha! Düştü.
Abi alkışlıyorum. Yaptığım proluğu gördün mü abi?
Evet abi gördüm.
Tuttum abi.
Abi yine bu koyun çıktı benden ya.
Sen, seni koyun doğurmuş. Sen koyunu doğurdun. Sen hamilesin. Bir tane daha.
Oh, oh vurmayın. Aa, hayır. Yes, yes, yes.
Anca demir kılıç. Bir dakika müsaade edin.
Ha, ışınlanmayı boşa harcadım abi. Işınlanma olduğunu bilmiyordum. Lan adam seni öldürecek ha, atacak aşağı.
Evet, beyin armı geçti.
Ah abi, ha. Adam seni düşürecek daha. Sen farkında değilsin ama adamın diya kılıcı var bir de.
Kılıç gibi bir şey var.
Adamın diya kılıcı var bir de.
Dur ben onu keserim.
Oha! Adam iki kilometre uçtu abi. Adam... Ah! Ender Pearl'ım olmasa var ya böyle beni düşürüyordun işte.
Ama bak senin senin iki canının ne var? Ya vurma bak. Aynen takımdık.
Abi sen beni düşürüyordun. O yüzden tamam ha.
Gel o zaman. Kaç.
Bir can... Aa adam çıkmış zaten, gel buraya gel.
Ne attın lan? Bomba mı attın? Ne attın? Doğruyu söyle.
Yo oğlum ben şey yapıyorum. Yemek topluyorum.
Yemin.
Şeyleri...
Senin iki canın mı var?
Evet yemek toplayıp benim yüzdemi düşüyorum.
Evet.
Benim yüzde kaç?
Bilmem.
Oh kaç lan seninki kırk sekiz mi ne? <gasps> Yayı kapmış eline abi tabi. Oha üçlü atıyor bir de.
Üçlü oğlum bekle. Aa, boşa gitti ya. Kılıcım da var. Bomba ha bomba.
Ne güzel düşecektin oğlum. Niye düşmüyorsun? Oh!
Kaçma ama. Ben de kaçasım var.
Yemek toplayayım da.
Benim de kaçasım var.
Yemek alayım da şuradan etrafı yıkmayayım ben. Aldım alacağım yemekleri. <gasps> Abi! O çok kötü ya. O gün çok fena abi.
Hayır düşmeyeceğim.
Düşmeyeceğim, düşmeyeceğim. İnatlıyım, düşmeyeceğim. Fuck, fuck, düşüyorum, fuck, kendim düştüm abi ya.
Abi dev zombi ne oluyor?
Seni dövecek anlamına geliyor.
Yo bana bir şey yapmadı. Yapamadı hatta. E gelme.
Lan git lan bu dünyadan.
Ho, abi lagdan geri geldim.
Evet farkındayım. Oo sende fena lag var. Şu an ben seni dövüyorum var ya.
Abi şu an çok fena lag var.
Sende var.
Şu an ben sana vuruyor muyum?
<gasps> Oy abi.
Şu an ben sana vuruyor muyum?
Hayır abi, sen şu an aşağı uçtun.
Lag var. Aa, ben yeni düştüm. Lag var abi.
G G. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Haydi kendinize iyi bakın. Hey, ahey.
Aa, limon kafa.
I love you.
Kim?